17 Şubat 2025 Pazartesi Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, Rusya Kırım'a 1 milyondan fazla Rus yerleştirdi başlıklı haber. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti Daimi Temsilcisi Olha Kurishko, 7 Şubat 2025 tarihinde İspanya'dan gelen askeri ve uluslararası analistlerden oluşan bir heyet ile bir araya geldi. Etkinlik, Transatlantik Diyalog Merkezi adlı sivil toplum kuruluşu tarafından organize edildi. Toplantı sırasında Kurishko, İspanya'dan gelen heyete Kırım temsilciliğinin faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Ayrıca Rusya tarafından işgal edilen Kırım'daki durumu ve Yarımada'nın ekonomik yeniden yapılanma stratejisinin hazırlanmasına yönelik çabaları, ayrıca Ukrayna devletinin Yarımada'yı işgalden kurtardıktan sonra atmayı planladığı adımları anlattı. Kırım temsilcisi bu konuda temel hedeflerinin Yarımada'da Ukrayna yönetiminin yeniden kurulması, personel rezervi oluşturulması, uzmanların eğitilmesi ve ayrıca geçici olarak işgal altındaki topraklarda verilen belgelerle ilgili yasal sorunların çözülmesi olduğunu vurguladı. Bu adımların Kırım'ın Ukrayna'nın kontrolüne geri dönmesinin ardından kurumlar arası hukuki ve sosyal istikrarı sağlamayı amaçladığı belirtildi. Görüşmede Kurishko baskı uygulayan işgalci Rus yönetiminin Kırım sakinlerini Yarımada'yı terk etmeye zorlayarak ve Rus vatandaşlarını Kırım'a yerleşmeye teşvik ederek Yarımada'nın demografik yapısını değiştirme, Ukraynalıları ve Kırım'ın yerli halklarını asimile etme politikası uyguladığına dikkat çekerek, 2014 yılı itibariyle Kırım'da yaklaşık 2 milyon insan yaşıyordu. İşgalden sonra önemli sayıda Ukraynalı ve Kırım Tatarı zulümden kaçarak göç etmek zorunda kaldı. Rusya aynı zamanda Yarımada'da hedefli bir sömürgeleştirme çalışması yürütüyor. Kırım'a 1 milyondan fazla Rus yerleştirdi. Bu sadece yasa dışı bir göç değil, Kırım'ın kimliğini değiştirme, Ukrayna ile olan bağlantısını ortadan kaldırma girişimidir ifadelerini kullandı.
Günün bir diğer haberi, Kırım Tatar siyasi tutsak Server Mustafayev'in sağlık durumu kötüleşti başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da işgalcilerin Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurguladığı tahrir davası çerçevesinde 14 yıl hapis cezasına mahkum edilen Kırım Tatar siyasi tutsak insan hakları savunucusu Server Mustafayev, sağlık durumunun kötüleştiğini ve alıkonulduğu Rusya'nın Tambov kentindeki bir nolu cezaevinde yeterli tıbbi bakıma erişemediğini bildirdi. Sırt ağrısı ve sedef hastalığı belirtilerinin başladığını aktaran Mustafayev, muayenenin 2 ay ertelendiğini kaydetti. Kırım Tatar siyasi tutsak Mustafayev uzun bir aradan sonra ailesiyle görüştü. Görüşmeden sonra Kırım Dayanışma Sivil Teşkilatı'na konuşan siyasi tutsağın eşi Maye Mustafayeva, eşinin sağlık durumunun kötüleştiğini aktardı. Server Mustafayev'in sırt ağrısı şikayeti olduğu, bu nedenle nöroloji uzmanına sevk edildiği belirtilen Mustafayeva, nöroloji uzmanına göründükten sonra kendisine iğne yapıldı ve röntgen çekildi ancak 2 aydır muayenesi yapılmadı. Cezaevinde doktor eksikliği nedeniyle insanlar tıbbi yardım için 5-8 ay beklemek zorunda kalıyor. Bir başka haberi, 3 Kırım Tatar siyasi tutsak Rus cezaevinden tahliye oldu başlıklı haber. Rus işgali altındaki Kırım'da işgalcilerin Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurguladığı sözde dava çerçevesinde haksız yere 9 yıl hapis cezasına mahkum edilen Kırım Tatar siyasi tutsaklar Remzi Memedov, Zevri Abseitov ve Rustem Abiltarov özgürlüğüne kavuştu. Kırım Çocukluğu Projesi'nin koordinatörü, insan hakları savunucusu, Kırım Tatar siyasi tutsak Seyran Saliyev'in eşi Mümine Saliyeva, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Bahçesaraylı Kırım Tatar siyasi tutsaklar Remzi Memedov, Zevri Abseitov ve Rustem Abiltarov'un alıkonuldukları Stavropol bölgesindeki Rus cezaevinden tahliye olduğunu. Bir diğer haberi, Kremlin eğitim sistemini kullanarak Kırım'daki çocukları Rus ordusuna özendiriyor başlıklı haber. İşgalci Kremlin yönetimi 2024 yılında da Kırım'daki eğitim sistemini savaş ideolojisini aşılamak amacıyla kullanarak çocukların askerileştirilmesine yönelik uygulamalarını sürdürdü.
İşgalci rejimi öğrencileri etkilemek, onları paramiliter faaliyetlere katılmaya zorlamak ve Ukrayna ile Kırım Tatar milli kimliğinin her türlü tezahürünü kısıtlamak için sistematik yöntemler kullanıyor. Kırım Tatar Kaynak Merkezi'nin 11 Şubat 2025 tarihinde yaptığı açıklamaya göre Rus işgalciler yarımadadaki okullarda öğrencilere Ukrayna'ya karşı savaşan Rus askerlerine destek mektubu yazmayı zorunlu hale getirdi. Bu mektupları yazmayı reddeden öğrencilere ise düşük notlar veriliyor. İşgalciler giderek daha fazla harbiye sınıfları açarak öğrencilerin Rusya'nın askeri okullarına girmesi için hazırlık yapıyorlar. Ayrıca çocuklar için düzenlenen kamplarda yoğun bir şekilde propaganda ve ideolojik beyin yıkama faaliyetleri yürütülüyor. İşgalcilerin Kırım'daki çocukları askerileştirme politikası yalnızca okullarla sınırlı kalmıyor. Ruslar üniversitelerde de zorunlu askeri eğitim programları uyguluyor. Örneğin işgalciler tarafından kurulan sözde Kırım Federal Üniversitesi'nde 3. sınıf öğrencilerine zorunlu askeri eğitim verilmeye başlandığı öğrenildi. Bir başka haberimiz, Milli Düşünce Merkezi'nde Ukrayna-Rusya Savaşı ve Kırım Tatarlarının durumu ele alındı başlıklı haber. Ankara'daki Milli Düşünce Merkezi tarafından düzenlenen bilgi şöleninde Rusya'nın Ukrayna'daki topyekün işgal girişimi ve saldırıları ile Rus işgalindeki Kırım ve Kırım Tatarlarının durumu gündeme geldi. 618. Milli Düşünce Merkezi Dünya Kırım Tatar Kongresi Genel Sekreteri, Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Başkan Vekili Avukat Namık Bayar'ı 12 Şubat 2025 tarihinde ağırladı. Ukrayna-Rusya Savaşı ve Kırım Tatarları konu başlığıyla gerçekleşen bilgi şöleninde Bayar, Kırım'ın Rusya tarafından işgalinin 11. yılı dolayısıyla Kırım Tatarlarının genel durumunu değerlendirdi. 18 Mayıs 1944'te vatanlarına sürgün edilen Kırım Tatarlarının ana vatana dönüş ve yerleşme mücadelesini ele alan Bayar, 26 Şubat 2014 tarihindeki işgale kadar geçen süreçteki Kırım Tatarlarının elde ettiği hakları dile getirdi. Bir diğer haberimiz, ATR'nin ofisi Rus saldırısında zarar gördü başlıklı haber. İşgalci Rusya'nın 11 Şubat'ı 12 Şubat'a bağlayan gece Ukrayna'nın başkenti Kiev'e düzenlenen füze saldırısı sonucu ATR Kırım Tatar Televizyonu kanalının ofisi zarar gördü.
Binada büyük hasar meydana gelirken patlamada haber merkezi ve personel ofisleri hasar gördü. Gazeteciler yaralanmadı ancak ofiste çalışmanın artık mümkün olmadığı belirtildi. Suspilne Haber Ajansı'na konuşan ATR Televizyonu kanalı Genel Müdürü Aydar Müjdabayev, "Zarar çok büyük, artık o ofiste çalışmaya devam etmek mümkün değil," dedi. Saldırıda stüdyo, haber bölümü, soyunma odası, personel ofisleri de dahil olmak üzere tüm yazı işleri ofislerinin hasar gördüğü belirtildi. Ağır hasara rağmen ATR muhabirlerinden kimse yaralanmadı. Birkaç kişi birkaç yıldır devlet desteği olmadan faaliyet gösteren ATR televizyon kanalının binasız kaldığına dikkat çeken Mujdabayev, "Hükümetimizden tek isteğim ATR televizyon kanalına destek olmalarıdır. Çünkü şu anda fiziksel olarak tahrip edilmiş durumdadır," şeklinde konuştu. Bir diğer haberimiz, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Kırım'daki işgal mahkemelerinin verdiği tüm cezalar yasa dışı başlıklı haber. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Rusya'yı Ukrayna'ya karşı yürütülen savaşı eleştiren kişilere zulmetmek ve ifade özgürlüğünü sistematik olarak engellemekten suçlu buldu. Mahkeme ayrıca Kırım'daki işgal mahkemelerinin verdiği tüm cezaların hukuka aykırı olduğunu vurguladı. Ukrayna Adalet Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Rusya'ya karşı Novaya Gazeta ve diğerleri davasında önemli bir karar aldı. Aralarında 3 Ukrayna vatandaşının da bulunduğu 161 başvuruyu kapsayan davada mahkeme, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü eleştiriyi engellemek amacıyla ordunun itibarını zedeleme ve sahte haber yasalarını kullanarak ifade özgürlüğü hakkını ihlal ettiğine oy birliğiyle karar verdi. Ukrayna'nın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yetkilisi Margarita Sokorenko, davada Rusya'nın Ukrayna'ya karşı geniş çaplı işgal saldırısını başlatmasından sonra durumun önemli ölçüde kötüleştiğini, savaşa ve Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırganlığına karşı tutumlarını dile getiren kişilerin Rusya'nın Rus ordusunu itibarsızlaştırmak olarak yorumladığı ifadeleri nedeniyle sürekli olarak zulme ve fiziksel şiddete maruz kaldığını vurguladık açıklamasında bulundu. Günün son haberi, İşgalciler Kırım'da her 3 serbest bırakılan kişi için 5 yeni tutuklama yapıyor başlıklı haber.
Rus işgali altındaki Kırım'da Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurgulanan düzmece bir dava çerçevesinde haksız yere 9 yıl hapis cezasına mahkum edilen Kırım Tatar siyasi tutsaklar Remzi Memedov, Devri Abseitov ve Rustem Abiltarov 11 Şubat 2025'te tahliye oldu. Siyasi tutsaklar Kırım'da soydaşları tarafından büyük bir sevinçle karşılandı. Kırım Tatarı siyasi tutsakların serbest bırakılmasından duyulan sevince rağmen işgal altındaki Kırım'da baskı durumu trajik bir şekilde de devam ediyor. Kırım Tatar Kaynak Merkezi Müdürü Zarema Bariyeva, sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada bütün bu baskı sürecine üzülerek bakıyoruz. Birilerini serbest bırakırken diğerlerini alıkoyuyorlar. Maalesef her 3 serbest bırakılan kişi için 5 yeni tutuklama yapılıyor ifadelerini kullandı. Müdür Bariyeva, 3 siyasi tutsağın serbest bırakılmasından birkaç gün önce Kırım'da yeni bir baskın dalgasının yaşandığını ve 5 Kırım Tatarı'nın Rus işgal güçleri tarafından alıkonulduğunu hatırlatarak şu ifadelere yer verdi. Rus baskı mekanizması masum insanların 9 yılını çaldı. Uzun tedavi süreçleriyle iyileştirilmeleri gerekirken onların sağlıklarını çaldı. Bunun için kimse ödeme yapmayacak. Çocuklarını yetiştirme fırsatını, dayanılmaz hasret ve adaletsizlikten vefat eden aile üyeleriyle vedalaşma şansını çaldı. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalınız.